Bu yıl 36.sı düzenlenen alanında dünyanın en büyük ihtisas fuarı Uluslararası Seramik Banyo Mutfak Fuarı açılışını Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır yaptı. Ve fuarda konuşan Bakan Kacır bir kez daha dünyadaki küresel krizlere rağmen Türkiye'nin kararlı ve güçlü duruşuna dikkat çekti.
Bu yıl 36.sı düzenlenen ve alanında Türkiye'nin en büyük ihtisas fuarı konumuna sahip bu organizasyon vesilesiyle Küresel Ticaret Merkezi İstanbul'umuzu teşrif eden misafirlerimize de hoş geldiniz diyorum.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, İstanbul'da UNICERA 2024 Uluslararası Seramik, Banyo, Mutfak Fuarı açılış töreninde konuştu.
1200'den fazla markayı ve sektör temsilcilerini bir araya getirerek seramik sektöründeki son gelişmelerin nabzını tutmamıza 1200'den fazla markayı ve sektör temsilcilerini bir araya getirerek seramik sektöründeki son gelişmelerin nabzını tutmamıza imkan tanıyacak bu etkinliğin sektörümüz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Dünyanın küresel krizlerle sınandığı bir dönemden geçtiğine dikkat çeken Bakan Kacır, Türkiye'nin küresel üretim üssü haline geldiğini söyledi.
Kıymetli dostlar, tüm dünya bugün küresel çapta ekonomik daralmalarla, krizlerle, çatışma ve savaş sayılarını 191'den 362'ye yükselttiğimiz organize sanayi bölgelerimiz ve kurduğumuz 45 endüstri bölgesiyle ülkemizi küresel üretim üssü haline getirdik. Sayıları 104'ü bulan teknoparklarımızda 11 binden fazla firmamız teknoloji geliştirme çalışmaları yürütüyor. Özel sektörümüzde yer alan ve 1600'den fazla Ar-Ge ve tasarım merkezinde Dünya Bankası İşbirliği'nde yeşil dönüşüm için Türkiye Yeşil Sanayi Projesi'ni hayata geçirdik.
Bakan Kacır, sanayide yeşil ve dijital dönüşümü hızlandıracak programları devreye aldıklarını söyledi.
Bununla sanayimizin karbon ayak izini azaltma ve kaynakların verimliliğini artırmaya yönelik adımlar için destek seferberliği başlattık. Yatırım teşviklerimizi daha etkin mekanizmalarla ikiz dönüşüme yönlendiren yeşil dönüşüm ve dijital dönüşüm destek programlarımızı geçtiğimiz aylarda kamuoyuyla paylaştık. Bu program